Bakara Suresi, seksen yedinci Ayet. Andolsun, biz Musa'ya kitabı verdik ve ardından peş peşe elçiler gönderdik. Meryem oğlu İsa'ya da apaçık belgeler verdik ve onu Ruhul Kudüs'le teyit ettik. Demek, size ne zaman bir elçi nefsinizin hoşlanmayacağı bir şeyle gelse, büyüklük taslayarak bir kısmınız onu yalanlayacak, bir kısmınız da onu öldürecek misiniz? Bakara Suresi, doksan yedinci Ayet. De ki, Cibril'e kim düşman ise, bilsin ki, gerçekten onu, kitabı, Allah'ın izniyle kendinden öncekileri doğrulayıcı ve müminler için hidayet ve müjde verici olarak senin kalbine indiren O'dur. Bakara Suresi, doksan sekizinci Ayet. Her kim Allah'a, meleklerine, elçilerine, Cibril'e ve Mikail'e düşman ise, artık şüphesiz Allah da kafirlerin düşmanıdır. Bakara Suresi, iki yüz elli üçüncü Ayet. İşte bu elçiler. Bir kısmını bir kısmına üstün kıldık. Onlardan, Allah'ın kendileriyle konuştuğu ve derecelerle yükselttiği vardır. Meryem oğlu İsa'ya apaçık belgeler verdik ve onu Ruhul Kudüs'le destekledik. Şayet Allah dileseydi, kendilerine apaçık belgeler geldikten sonra, onların peşinden gelen ümmetler, birbirlerini öldürmezdi. Ancak ihtilafa düştüler. Onlardan kimi inandı, kimi inkar etti. Allah dileseydi birbirlerini öldürmezlerdi. Ama Allah dilediğini yapandır. Maide Suresi, yüz onuncu Ayet. Allah şöyle diyecek: Ey Meryem oğlu İsa, sana ve annene olan nimetimi hatırla. Ben seni Ruhul Kudüs ile destekledim. Beşikte iken de, yetişkin iken de insanlarla konuşuyordun. Sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğrettim. İznimle çamurdan kuş biçiminde bir şeyi oluşturuyordun da. Yine, iznimle ona üfürdüğünde bir kuş oluveriyordu. Doğuştan kör olanı, alacalıyı iznimle iyileştiriyordun. Yine, benim iznimle ölüleri hayata çıkarıyordun. İsrailoğullarına apaçık belgelerle geldiğinde onlardan inkara sapanlar, şüphesiz bu apaçık bir sihirdir demişlerdi. De, İsrailoğullarını senden geri püskürtmüştüm. Nahl Suresi, ikinci Ayet. Kullarından dilediklerine, melekleri emrinden olan ruh ile indirir. Benden başka ilah yoktur. Şu halde benden korkup sakının, diye uyarın.
Nahl Suresi, yüz ikinci ayet. De ki, İman edenleri sağlamlaştırmak, Müslümanlara bir müjde ve hidayet olmak üzere, onu, Kur'an'ı, hak olarak Rabbinden Ruhul Kudüs indirmiştir. Meryem Suresi, on yedinci ayet. Sonra onlardan yana, kendini gizleyen bir perde çekmişti. Böylece ona ruhumuz, Cibril'i, göndermiştik. O da, düzgün bir beşer kılığında görünmüştü. Meryem Suresi, on dokuzuncu ayet. Demişti ki, ben, yalnızca Rabbinden gelen bir elçiyim. Sana tertemiz bir erkek çocuk armağan etmek için buradayım. Şuara Suresi, yüz doksan üçüncü ayet. Onu Ruhul Emin indirdi. Mümin Suresi, on beşinci ayet. Dereceleri yükselten arşın sahibi, Allah, toplanma ve buluşma günüyle uyarıp korkutmak için, kendi emrinden olan ruhu kullarından dilediğine indirir. Necm Suresi, altıncı ayet. Ki o, görünümüyle çarpıcı bir güzelliğe sahiptir. Hemen doğruldu. Tahrim Suresi, dördüncü ayet. Eğer sizler, peygamberin iki eşi, Allah'a tevbe ederseniz, ne güzel. Çünkü kalpleriniz eğrilik gösterdi. Yok eğer ona karşı birbirinize destekçi olmaya kalkışırsanız, artık Allah, onun Mevlasıdır. Cibril ve müminlerin salih olan, lar, ıda. Bunların arkasından melekler de onun destekçisidirler. Mirik Suresi, dördüncü ayet. Melekler ve ruh, Cebrail, ona, süresi elli bin yıl olan bir günde çıkabilmektedir. Nebe Suresi, otuz sekizinci ayet. Ruh ve meleklerin saflar halinde duracakları gün, Rahman'ın kendilerine izin verdikleri dışında olanlar konuşmazlar. Konuşacak olan da, doğruyu söyleyecektir. Tekvir Suresi, on dokuzuncu ayet. Şüphesiz o, Kur'an, üstün onur sahibi bir elçinin gerçekten, Allah'tan getirdiği sözüdür. Kadir Suresi, dördüncü ayet. Melekler ve ruh, onda Rablerinin izniyle her bir iş için inerler.